Öncelikle Ankara Valiliği'nin e, baroların haklı talepleri için Ankara'da gerçekleştireceği mitingi yasaklamasını e, buradan şiddetle protesto ediyoruz. Ayrıca e, yirmi yedi yıl önce gerçekleşen Sivas katliamının e, yıl dönümünde e, yitirdiğimiz canları bir kez daha anıyoruz. E, anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Dün e, Sakarya Caddesi'nde acılarını yaşamak isteyen, anmalarını gerçekleştirmek isteyen insanlara şiddetle müdahale eden Ankara Emniyetini de buradan kınıyoruz. Ankara Valiliğini bir kez daha e, demokratik yollarımızı tıkamaması için e, ve anayasaya uygun davranması e, için göreve çağırıyoruz. Basına ve kamuoyuna. Hayat pahalı, emek ucuz. Değerli basın emekçileri, iki bin on sekiz yılının ikinci yarısında döviz piyasalarında ortaya çıkan dalgalanmaya paralel yaşanan ekonomik krizin etkileri iki bin on dokuz yılında devam etmiş, kriz döneminde yapılan toplu sözleşme ve bütçe ile iki bin yirmi yılına giren Türkiye, iki bin yirmi Mart ayı ile beraber pandemi sürecinin yarattığı ekonomik krizle karşı karşıya kalmıştır. Değerli basın emekçileri, olağanüstü süreçlerin olağan yöntemlerle atlatılamayacağı ortadadır. Bütçe bir, ekonomi, bir ülke ekonomisinin yönetimini elinde bulunduran siyaset mekanizmasının temel sınıfsal yönelimlerini, milli gelirden kimlerin ne kadar pay alacağını, hangi alanlara ne kadar pay aktarılacağının önceden belirlendiği, siyasi iktidarın sınıfsal tercihlerini en çok ve somut şekilde yansıtan bir belgedir. Kamu adına yapılacak harcamaların hangi alanlara yapılacağının ve finansmanının nasıl sağlanacağı bütçe ile belirlenir. Pandemi sürecinin ekonomide yarattığı tahribatın gerçekliği yansıtmayan önlem paketleriyle aşılmayacağını yaşayarak görüyoruz. iki bin yirmi yılı bütçesinde başta askeri harcamalar olmak üzere iç güvenliğe, diyanete ve kamu özel ortaklığı projelerine taahhüt karşılığı olarak devasa bütçeler ayrılmıştır. Bütçe revize edilerek bu kaynakların başta sağlık olmak üzere sosyal güvenlik ve sosyal yardımlara aktarılması dönemsel bir ihtiyaçtır. Genel olarak siyasi iktidarın yapması gereken iki bin yirmi yılı bütçesini revize ederek pandemi sürecinden olumsuz etkilenen kesimleri öncelleyen bir yaklaşımla yeni bir bütçe hazırlamak, bütçenin finansmanı için başta servet vergisi olmak üzere gerçekçi adımlar atmaktır. Aksi takdirde açıklanan paketlerde ifade edilen rakamların gerçekliği tartışılmaya devam edecektir.
Değerli basın emekçileri, pandemi sürecine ilişkin açıklanan destek paketleri yüz milyarla başlamış, sonrasında iki yüz milyar derken çarpan etkisiyle altı yüz milyar liraya kadar çıktığı bizzat Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak tarafından ifade edilmektedir. Borç ertelemeleri ve kredi imkanları ile sağlanan destek yardım olarak ifade edilerek destek paketleri suni olarak şişirilmektedir. Sonuçta ertelenen borç da alınan kredi de geri ödenecektir. Açıklanan paketlerde tek bir gerçek vardır. O da korona kalkanı destek paketi kapsamında herhangi bir geliri olmayan dört milyon yüz on bir, dört yüz on bir bin aileye yapılan bir defaya mahsus bin lira ödemedir. üç milyon aile daha bu ödeneği alma hakkı kazanmış olup ödemeleri halen devam etmektedir. Bu tablo işsizlik ve yoksullukta içinde bulunduğumuz gerçekliği tescil etmektedir. Her hanede iş, iki işsiz olduğu varsayımıyla hareket etsek bile on dört milyon sekiz yüz yirmi iki bin kişilik bir işsizlik tablosu ile karşı karşıyayız. Bu tablodan utanması gereken siyasi iktidar yaptığı bir defaya mahsus bin liralık yardımla övünmektedir. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi Mart döneminde işsiz sayısının beş yüz yetmiş üç bin kişi azalarak üç milyon dokuz yüz yetmiş bir bin kişiye düştüğü ifade edilmektedir. Kısa çalışma ödeneği alan üç buçuk milyon kişi, işsizlik ödeneği alan bir milyon kişi işsiz sayılmadığından gerçek işsiz sayısının daha da yüksek olduğu ortadadır. Siyasi iktidar tarafından açıklanan veriler birbiriyle çelişmekte, TÜİK her zaman olduğu gibi gerçekçi olmayan veriler ile manipülasyona devam etmektedir. Değerli basın emekçileri, geçen yıl yapılan toplu sözleşme sürecinde kamu emekçileri ve emekliler için belirlenen iki bin yirmi yılı için yüzde dört artı dört, iki bin yirmi bir yılı için yüzde üç artı yüzde üç zamları son gelişmelerde göz önüne alındığında trajikomik kalmaktadır. Siyasi iktidar ekonomik verilerle ilgili hedeflerinin birçoğunu revize ederken maaş zamlarının aynı kalması milyonlarca kamu emekçisi ve emeklileri mağdur etmeye devam etmektedir. Yıllardır başta enflasyon olmak üzere hükümetin ekonomik hedefleri temel alınarak yandaş sendika memur senle kol kola imzalanan satış sözleşmelerinin hiçbirisinde hedeflere ulaşılmadığından sürekli olarak enflasyon farkı oluşmuş, enflasyon farkının maaş artından, artışından fazla olduğu dönemler bile yaşanmıştır. Fiilen yapılan toplu sözleşme hükmünü yitirmiştir. Acilen yeni bir toplu sözleşmeye ihtiyaç vardır. Siyasi iktidar tarafları bir araya getirerek yeni bir toplu sözleşme süreci başlatmalıdır.
Sipariş usulüyle açıklanan enflasyon rakamlarını kabul etmiyoruz, ek zam istiyoruz. iki bin on sekiz Eylül ayı tüketici enflasyonu yüzde altı nokta otuz, üretici enflasyonu yüzde on nokta seksen sekiz çıkınca Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak açıklanan rakamların beklentilerin üzerinde olduğunu ifade ederek enflasyonla mücadeleye TÜİK Genel Başkan Yardımcısını görevden alarak başlamıştı. beş Haziran tarihinde Bakan Albayrak ekonomi muhabirleriyle yaptığı toplantıda Mayıs ayı enflasyon oranının yüksek çıkmasının sorulması üzerine verdiği cevapta yıl ortasından sonra Haziran'dan sonra enflasyonda ciddi bir değişim söz konusu cevabını vermiş. dokuz Haziran'da TÜİK bölge müdürlerinin tamamını görevden almıştır. Bakan Albayrak'ın söylem ve pratikleri Haziran ayı enflasyon oranı için işaret fişeği olmuştur. Bugün açıklanan bir nokta on üç Haziran ayı enflasyon bu sürecin bir ürünüdür. Yıllık enflasyon TÜFE'de yüzde on iki nokta altmış iki olarak gerçekleşirken kamu emekçileri ve emekliler açısından bir nokta yetmiş beş enflasyon farkı oluşmuştur. Değerli basın emekçileri, özellikle kamu bankaları aracılığıyla başta konut olmak üzere otomobil, seyahat, konaklama ve beyaz eşyada açıklanan düşük faizli kredi paketleri sonucunda artan talep nedeniyle fiyat artışları ortaya çıkmıştır. Tüketimi zorunlu mal ve hizmetlerden başta gıda olmak üzere yüksek seyreden fiyat artışları son yıllarda yukarı yönlü hareket etmeye devam etmektedir. Açıklanan enflasyon rakamlarının gerçekliği yansıtmadığı ortadadır. Bugün muhtemelen yandaş basın yayın kuruluşları memura müjde başlıklı haberler yaparak yüzde bir nokta yetmiş beş enflasyon farkını zam olarak öne çıkaracaktır. Geçtikleri için zamlar vergi mekanizması kullanılarak geri alınmaktadır. Emekçilerin vergi soygununa ve sipariş usulüyle hazırlanan enflasyon rakamlarına tahammülü kalmamıştır. Değerli basın emekçileri, iki bin yirmi ilk çeyreğinde yüzde dört buçuk büyüme ile övünen siyasi iktidar, makroekonomik verileri TÜİK'e verdiği talimatlarla istediği gibi belirlemektedir. İşsizlik ülke tarihinin en yüksek oranına ulaşmışken, işsizlik oranını düşük gösteren siyasi iktidar bugün enflasyon rakamlarını da düşük göstermiştir. Bir kez daha tekrar ediyoruz. Siparişle açıklanan enflasyon rakamlarını kabul etmiyoruz, ek zam istiyoruz. Taleplerimizin takipçisi olacağımızı buradan siz değerli basın emekçileri aracılığıyla bir kez daha kamuoyuyla paylaşıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın B E S, yaşasın KESK. Merkez Yönetim Kurulu.